Boncuk gel oğlum mamanı ye. Sahip bu ne? Sümüklü böcek oğlum. Bırak lan şunu. Bırak. Şimdiye kadar hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu ne ya? Anam. Çok değişik ya. Robot mu ne? Hey.
Uy.
Necmi, bu nereden gelmiş lan buraya? Ne bileyim abi ya. Oğlum, akşama ziyafet var. Oo abi. Vallahi alemsin ha. Akşama yeriz bunu.
Koş adım koş.
Anam!
De de.
Yapma tikim var. Yapma. Tekir oğlum hadi bu topu bul bakalım. Ne kadar akıllısın. Oo sahip. Bak şimdi sana ne kadar akıllı olduğumu göstereyim. Aç bakayım şurayı. Aç aç. Ha gördün mü? Morse oldun mu? Aferin lan Tekir. Kafan çalışıyor ha. Minnoş. Ne var lan ne var? Ne oldu? Ne var? Niye rahatsız ediyorsun? Sayın Başkanım, kedi mamaları hakkında bir yorum yapmanızı bekliyoruz. Lütfen. Ee, evet, en güzeli hı, hıyar, hıyarlı hıyarlı.